Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Elimde bugün böyle su yeşili bir yazma var. Yazmamın kenarında sizler için tek sıra bir örnek hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım daha önce. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan her şeyi daha önce 1098 numaralı videomda paylaşmıştım. Oradan bakabilirsiniz. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Her zaman yazmalarımı ikişer zincir çekerek tığlıyorum. Yazmamın kenarlarını tığladım. İpimin hemen numarasına bakalım. Markası Altın Başak, 317 numara su yeşili ip kullanacağım. Kullandığım tığım da 22 numara. Hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Gerçekten kolay ve güzel bir model. Özellikle tek sıra oya sevenler, küçük oya sevenler modeli çok beğenecek diye düşünüyorum. Birazcık ip sarıp başlayalım. Yazmanızı iki zincirle tığladıktan sonra benim anlattığım sayılarla yaparsanız eğer benimkiyle aynı olacaktır. Modelleri düzgün bir şekilde sayılarını ayarlamadan sizinle paylaşmıyorum. İlmeğimi oluşturduğum yeşil ipimle bir defa doluyorum. Geldim şöyle. Tığ battının altından biraz yakınlaştıralım. Tığ battımın altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Böyle küçük bir trabzan yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Tığ oyasıyla ilgilenenler zaten bu çimeni bilirler. Bir tane daha zincir çektim üstüne. Bir defa doladım. Bir sonrakine geçtim. Yine ikişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından. Yine 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Bu şekilde kirpiğimi düğümlüyorum. Çiçek yuvaları arasında ben 12 tane yapacağım. Siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Daha sık seviyorum ya da daha seyrek seviyorum diyenler ona göre arada benim yaptığım bu minik çimen sayısını değiştirebilirler. Videonun sonunda ne sıklıkta olduğunu zaten göreceksiniz. Böyle birkaç tane yaptım. 5 tane yaptım arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. Sonra hemen çiçeğimize geçelim. Zaten tek seferde ortaya çıkıyor ve çok güzel oluyor. Ben çok beğendim. Yaptık bu şekilde. Ara çimenim böyleydi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen yuvamızı yapalım. Yuvamı yaparken çiçek yuvasını bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonrakinden girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Buraya kirpik yapmadım. İki tane zincir çektim üstüne. Bir defa doladım. Bir sonrakine geçtim. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir tane zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıkarak. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim ve oyamın ters tarafını döndüm.
Burada biraz önce yaptığım kirpiksiz trabzanımın tepesine sık iğne ile 7 zincirimi tutturuyorum. Küçük bir yuva oldu ama üzeri yapıldığında tam kararında oluyor. Bir tane zincir çektim. Geldim. Sık iğne ile 1, 2 tane sık iğne yaparak yuvaya giriyorum. 2 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim, geri döndüm. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Yine geri döndüm. Şöyle göstereyim zincirlerimi. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Yine geri döndüm. Sık iğnemi yaptım. Biraz önce yaptığıma eş olsun diye ikinci sık iğneyi bitirirken yapacağım arkadaşlar. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Diğer yönünü döndüm örneğimin. Hatta 8 tane çektim. Diğer yönünü döndüm. Şu birinci daldan tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İkinci daldan tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kendi dalından tutturuyorum. Geri dönüşü yaparken de 6 ve 8 çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen diğer daldan tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 8 zincirle burada başlarken bir tane sık iğne yapmıştım. Bu ilk yaptığım sık iğnenin üstüne 8 zincirimi tutturuyorum. Şöyle zincir oluyor. Sadece zincir şu an görünen bölümü. Üstüne bir tane zincir çektim. Tekrar düz tarafı döndüm. Şimdi modelimiz yerleşecek. Burada son önümüzde bulunan zincirimiz 8 zincirdi. Sık iğne ile giriyorum. 2 zincir, bir sık iğne. İkinciyi yaptım. 2 zincir, bir sık iğne. Üçüncüyü yaptım. 2 zincir, bir sık iğne dördüncüyü. 2 zincir, bir sık iğne 5, 6, 7, 8. 8 zincire 8 tane kirpik yaptık. Şimdi burada bir yandaki 6 zincirime yine sık iğne ile giriyorum. 6 zincirime 2 zincir, bir sık iğne ile 6 kirpik.
Şöyle göstereyim, 4 oldu. 2 zincir, 1 sık iğne 5, 2 zincir, 1 sık iğne 6. Şöyle göstereyim yaptığım yeri. Şimdi bu kısımda uçta kalan 5 zincirime giriyorum sık iğne ile. Burada 1, 2, 3, 4 zincir 1 sık iğne yapıyorum. Biraz daha çiçek gibi. 1, 2, 3, 4 sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4 sık iğnemi yaptım. 5 tane yapacağım kirpik. 1, 2, 3, 4. Dördüncü kirpiğim. 1, 2, 3, 4. 5. kirpiğim. Şöyle oldu. Şimdi yan tarafta yine 6 zincirim beni bekliyor. Sık iğne ile girdik. Burada da 2 zincir bir sık iğne yaparak 6 tane zincir sayısı kadar kirpik yapılıyor arkadaşlar. İkinci 2 zincir, bir sık iğne üçüncü, 2 zincir, bir sık iğne dördüncü, 2 zincir, bir sık iğne 5, 2 zincir, bir sık iğne 6. 6 tane yaptım. Şimdi yine altta başlarken bıraktığım 8 zincirime sık iğne ile girdim. Buradan da 2 zincir bir sık iğne yaparak devam ediyorum. 8'e tamamlayacağım. Şu anda 4 oldu. 5. 6. 7. son 8. 8'i de yaptık. Çiçeğimiz oluştu. Şimdi nasıl devam ettiriyoruz? Ona geçelim. Altta benim bir tane trabzanım vardı. Trabzanımın önünden kirpik düğümler gibi düğümlüyorum. Üstüne 2 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. 2 2 çıktım. Şöyle yaptığımız bölümü göstereyim arkadaşlar. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir tane zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Bir sonraki tığ battıya. 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Aynı şekilde devam ediyoruz. Tek renk olunca yapmak bence daha kolay oluyor. Tek sıra olduğu zaman.
Hemen ben bu kısmını birazcık arttırayım arkadaşlar. Bir tane yaptık. Şöyle elimizle düzeltelim. Zincir oyası olduğu için en başta yaparken biraz düzensiz durabilir ama daha sonra ütülendiğinde kalıp gibi bir görüntü veriyor. Şöyle ayarlayalım. Çiçek gibi kenara doğru dışa doğru çekerek elimizle düzeltiyoruz ütülemeden önce. Ben şimdi yanına diğer birkaç motif daha yapıp ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Bence çok güzel oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz son halini. Ben oyamı hızlı bir şekilde tamamladım. Ütüyle de hafifçe düzelttim arkadaşlar. Bittiğinde bu şekilde görünüyor. Özellikle tek sıra seven hanımlar için yeni ve güzel bir model oldu. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Instagram'da yakın plan fotoğrafını paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanmak isteyenler beni Instagram'da Oya Hanım sayfamdan takip edebilirler. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.